Arkadaşlar işte geldik partinin en muhteşem anına. Şimdi karşınızda karaoke'nin sultanları. Kızlar bunu kabul etmeyelim. Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık, yıprandık, yıprandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Şimdi niye zorlandık, zorlandık, zorlandık. Bir o kadar basitti ki denklemleri. İki o kadar güçsüzdü ki eklemleri.
Ben de yapmak istiyorum. Ben de yapmak istiyorum. Ben de yapmak istiyorum.
Çekil şuradan ya, bir ayrılmadın tepemden. Başımın belası mısın sen?
Ben de yapmak istiyorum.
Bir sarardık biz onları dolma gibi. İki çağırdık biz onları zurna gibi. Üç sererdik yollara çarşaf gibi. Yormadan, sormadan, sormadan, yormadan. Çıtaları kaldırdık, çıtırlara bomba sardık, hadi bomba patlatırdık, hey gidi günler hey. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Şimdi niye zorlandık, zorlandık, zorlandık. Yıprandık, yıprandık. Arkadaşlar şimdi kısa bir ara. Daha sonra yepyeni şarkılarımızla karşınızdayız.
Uf! Çekil. Berna ya, nerede bunlar? İnsan bir gelip tebrik eder değil mi ama?
Evet ya.
Cenk!
Murat! Murat!
Uf!
Ya Cenk, bizim ömrümüz böyle kızlardan kaçarak mı geçecek?
Yok ya. Hayat mı olur kızlardan kaçarak böyle?
Koş geliyor koş.
Of! Of! Cenk! Neredesin? Cenk!
Nasıl Selim? Beğendin mi? Partiye ekstradan hareketlilik kattık. Hadi yine iyisin. Millet deli oldu bize deli.
Müdür Dilaver deli galiba.
Ya Cenk'i gördünüz mü? Sabahtan beri arıyorum, bulamadım.
Ay hazır gelmişken şu arkadaşını da alıp gider misin? Kene gibi yapıştı da.
Aynen öyle.
Ya ben Cenk'e espri yapmak istiyorum.
Ben de yapmak istiyorum.
Sen de mi Cenk'e espri yapmak istiyorsun?
Aynen öyle.
Bak sen. Meğer birileri sağ gösterip sol vuruyormuş. Kızlar, Ebru, Berna. Hadi halk bizi bekliyor. Hadi sahneye. Selim'cim bu şarkı senin için.
Aynen öyle.
O beni prenses peri sanıyor. Ne hata yapsam geri sarıyor. Mitolojiden biri sanıyor. Bendeki de saç o taç görüyor. O beni prenses peri sanıyor. Ne hata... Ay Selim ne şanslı çocuksun. Sayemizde doğum günü partin 100 yılın eğlencesine dönüşmüş durumda.
Ben bir bakayım Cenk'ler neredeler?
Ay canım boş versene Cenk'leri. Hem oturmaya mı geldik? Hadi hadi dans edelim.
Yok, ben bir gidip bakayım.
Ya boş ver.
Müdür Dilaver deli galiba.
Kızım sen delisin. Böyle abuk subuk laflar edip duruyorsun.
Aynen öyle.
En iyisi ben bir gidip bakayım.
Ay bıraksana peşime, sapık mısın nesin?
Aynen öyle.
Aa!
Ya Tuğçe, sen evlenme teklifi ederler dedin ama Cenk'le Murat ortalıkta yoklar.
Tabii kızım, evlenme teklif edecekler ya, yüzük almaya gitmişlerdir. Hadi bir karaoke daha yapalım.
Ben de yapmak istiyorum.
Kızlar kurtarın beni şu zır deliden.
Müdür Dilaver deli galiba.
Sağ eller havaya, pırlantalar buraya. Ay kızlar, bu karaoke olayı iyi de bence şovumuzu bir kademe daha arttırmalıyız.
Nasıl?
Yani sadece kulağa değil göze de hitap etmemiz lazım. Hareket lazım, hareket.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun Tuğçe. Şöyle manyak bir şeyler yapmak lazım.
Milleti gaza getirecek bir şey.
Aynen öyle.
Ne yapsak, ne yapsak? Buldum. Dansöz oynatacağız.
Çok
İyi fikir.
Çıkartacağız masaya, dayayacağız oynak müziği, şakır şakır oynatacağız.
Peki dansözü nereden bulacağız?
Vallahi aranızda yazı tur attıracağız artık kızlar.
Ne?
E benim oynayacak falan halim yok herhalde. E birinizi feda edeceğiz artık.
Ben de yapmak istiyorum.
Ne dedin sen?
Ben de yapmak istiyorum.
Nasıl yani? Dansözlük mü yapmak istiyorsun?
Aynen öyle.
Zil takıp oynayacaksın yani.
Aynen öyle.
Kızlar aradığımız enayi bulduk galiba. Size gerek kalmadı. <laughs> Selim, Selim. Daha şovumuzun en çarpıcı yeri var.
Neymiş o?
Ayşegül masaya çıkıp oynayacak.
Ayşegül doğru mu bu?
Aynen öyle.
Hadi kızlar hadi gidip dansöz kıyafeti bulalım. Şöyle peçeli meçeli bir şey olsun. Daha fazla rezil olmasın okuldakilere. Yürü.
Ayşegül. Ben bugün seni tanıyamıyorum. Sanki bambaşka biri olmuşsun. Önce Cenk'e bir ilgi, bir sevgi. Şimdi de şu kızlara fırsat veriyorsun seninle dalga geçmeleri için.
Aynen öyle.
Ayşegül bunu yapmanı istemiyorum.
Ben de yapmak istiyorum.
Ben okulda kimsenin seninle dalga geçmesine izin veremem. Lütfen nedenini sorma. Veremem o kadar. Eğer bunu yaparsan beni çok üzeceğini bil. Var mı söyleyecek bir şey?
Müdür Dilaver deli galiba.
Oh.
Oğlum Berna ile Ebru gitti galiba.
Oh be, biraz nefes alalım.
Ne haber Cenk? Ay biz dün okulda nerede kalmıştık? Hah, en mutlu hayvan hangi ilimizde yaşıyor? Ay tokat tokat. <laughs> Ya Cenk nereye? Cenk! Ya kaçma!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.